Evet, memleketimden insan manzaralarına devam. Nizip'te bir ayakkabıcı ustasının yanındayım. Hala bu şekilde iş yapan insan sayısı giderek azalıyor. Ee, Bizim memlekette bile sayıları giderek azalıyor. Değil mi ustam? Giderek e, son değil mi?
Evet, evet. Bizler sonuz. Bizden sonra yetişen yok.
Evet, bu sıcakta benim şey dikkatimi çekti. Ayakkabıları elle dikiyor. Makina makinesi var ama e, elle de dikiyor. E, bu sıcakta zor olmuyor mu ustam? Ne diyorsun?
E, kolay değil. Gerçekten kolay değil. Neticede elden, emekten yapıyoruz. Ama mecbur e, vatandaşın da işini görmek zorundayız.
Değil mi? Değil mi? Değil mi? Peki nasıl buluyorsun? Ayakkabı son dönem ayakkabıları eskiye göre kalite arttı mı, azaldı mı? Malzemelerde bir değişiklik falan var mı?
Ayakkabı fiyatları arttı ama kalite her zaman için düşüyor.
Değil mi?
Kalite her zaman için düşüyor. Maliyet yüksek, kalite düşük oluyor. Yani önceki kaliteleri yapmaya kalkmış olsa belki vatandaşımız o ayakkabıları alamaz da giyemez de çünkü çok yüksek.
Değil mi?
Malzemelerimiz çok yüksek.
Değil mi? Peki şey ayakkabıların kalitesinde bir değişiklik var mı sence? Son dönem kullanılan malzemede bir farklılık var mı?
Muhakkak çok. Ee, genel olarak muhakkak düşüyor. Ha, e, marka ayakkabılar var. Onlar kalitesini bozmazlar. Yani ismini e, ismine leke getirmezler onlar.
Evet.
Ama normal e, gündelik giyilen ayakkabıların kaliteleri düşüyor.
Evet. Evet.
Mesela şu yaptığım terlik bir hafta olmuş. Kenarları yapışkanları açılmış.
Evet.
Bir haftalık. Bu nedir işte? E, malzemenin e, kalitesi düşük olduğunu.
Doğru. Doğru. Valla bizim memleketin ustaları iyi ki var. Ben çok e, mesela bazen İstanbul'dan bir şeyler getiriyorum buraya.
Eyvallah.
Burada yaptırıyorum.
Eyvallah.
Gerçekten e, bizim Antep'in de Nizip'in de hatta Oğuzeli'nin de ustaları hakikaten e, fa- farkını hissettiriyor, belli ediyor yani.
Eyvallah.
Elinize sağlık. Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Sağ olun.
Sizlere de kolay gelsin.
Sağ olun.